Şu.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, yanımda Hamit var. Yeni bir videoya başlamak zorunda kaldım. Odama baskın yedim. Işık açılınca pembiş pembiş şeyler göründü. Normalde ses çıkarmıyorlardı. Kamera olunca, hele arkamdan geçince, hele kardeşim üstünü değiştirince video sıçtı.
<laughs>
<laughs>
Ama ben videoya devam ediyordum. Öyle bir sorun var.
Evet, fazla da bir şey çıkarmadım. Zaten sadece PES 2006'yı çıkardım.
Ben de atlı ve hızlıyı çıkardım zaten. Ben de görmüşsünüzdür. Kaan'ın videosu için konuşuyorum.
Ve şimdi Surgeon Simulator 2'yi çıkarıyorum. Ha, karşımızda. Umarım seri tutulur çünkü
Tamam. PlayStation çıktı.
iyi.
Atlı ve hızlıyı ona çıkaracağım.
Story Queens. Story Queens neydi? Öykü. Öykü. Fazla öyküsü yok.
Engine 2 de çıktı.
Şunu şuradan. Şunu da şöyle yükselt. Tamam.
Evet. Atlı ve hızlı 1'i çıkarmışım.
Evet, hadi.
Şimdi kaçı çıkaracağım? 3'ü çıkaracağım.
Yapay zekayı.
Yarın dershanem var ya. Atlı. Atlı. Ve hızlı. 3. Big Topic Race. Aksiyon.
Evet. PES 2006'nın satışları bitti ve çok güzel.
Aa dur, PlayStation az daha ünlensin, öyle yapayım. Ya o sırada research falan yapayım. 80K ne ki benim için şu an? 8,6K fanım var. 7 ya aman 2,7 emim var.
Oo, oyun iyi tuttu gibi.
Emim. Ne?
Oyun tutacak gibime geliyor ama.
Oba, birisi daha geldi.
İpek soyları.
Beyler 2 dakika.
Kaç kişi var orada? Kaç kişi var? He?
Evet arkadaşlar, ben de bir daha burada videoyu bitiriyorum. Zaten bunların yükseltince videoya başlayacağım.
Ah!
Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.
İnşallah amcamın sesi çıkmamıştır. Çıksa bile yani çok özür diliyorum.
Ben duyduysam çıkmıştır.
Bodrum'dan daha dün geldi. Yani ve hani 6 yıldır Bodrum'da kalıyordu. Artık kalıcı olarak işte sus.
Oğlum aileni niye anlatayım?
Kalıcı olarak Ankara'ya geldi. O da sürekli ziyaret ediyor artık. Evet.
Öf, PlayStation hala yükselmedin mi ya?
8. Very good. Hadi. Bastır. 8. Hospital Simulator and Grading Combination.
Spain ne lan?
9.
Scifi'yi de araştırayım bari.
Evet hadi. Oyun çok güzel tuttu, ondan eminim. Abi ben bir PES çıkartıyorum.
Ne biliyor? Sen ne biliyor? Ne biliyor?
Surgeon Simulator 2. PES 2007 çıkartıyorum. Bir PES çıkarıyorum, bir Surgeon Simulator 2000. Oy, Industry News bilmem ne bilmem ne çıkıyor. Industry yeni bir konsol çıkartıyor.
Ben de PlayStation çıktı ya. Ama hala ünü yükselmedi. Yükselsin ona yapacağım.
Demek ki PlayStation pahalı.
Daha ilk günleri de o yüzden.
FIFA en son kaçı çıkartmışım lan FIFA?
El konsolu aman öyle konsol çıkartabilsem çıkartırım var ya ben.
Ne?
Konsol yapabilseydim yapardım ben.
Sen yapardın. Ben yapmazdım.
Atlı ve hızlı 3 çıkacak. Yes, çıkartmaya başlıyorum.
Game History. En son FIFA
Atlı ve... Aa, ben videoya başlamadım.
adlı.
Başlıyorum, sus. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bela Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Game Dev Tycoon'da ya 5 ya 6 arda arda çektiğim için bilmiyorum. İşte o bölüme hoş geldiniz. Biraz önce G3'ten bir istek geldi. Onda orta boy stand yaptım. Aha çıktı zaten. En son Outlast yazıyor.
Ha, Crysis 2'yi çıkartayım ben de.
Birazdan atlı ve hızlı 3'ü çıkaracağız arkadaşlar. Hadi azıcık fazla fan gelsin ya.
Crysis 2. Şimdi ne yapmıştık biz bunu? CGF neydi ya? CGF neydi? Hemen bakayım.
Atlı ve hızlı 3. Medium pick racing aksiyon.
Ha, bilim kurguydu tam. CGF bilim.
Lan.
Bilim kurgu.
O PlayStation ünlenmiş, ona yaptım. Hot Engine 2.
Savaş.
3D grafik. Oha, 2D grafik V2 daha iyiymiş lan.
Evet, V2 daha iyi abi.
Aha. 3D grafik yapmasam mı?
Sen bilirsin.
Ne yapsam ki şimdi? Ondan mı devam etsem?
Evet, ben Crysis'i çıkarıyorum. Engine.
Ne yapsam ki şimdi?
Gameplay.
Ona yaptım yani, daha güzel görünür diyerekten mantığıyla.
Öyküsü.
Story Quest'e düşür. Mouse da olsun. Joystick'te şu da, şu da. Parabol yap.
<laughs> Para bol.
Asiktir, çok pahalı oldu.
Gözüm daldı lan.
Ha bak.
Diyalogları arttır iyice.
5 kişiyiz, hangisine göre vereceğimi şaşırıyorum artık.
Üf, baloncuklara bak. Ne oluyor lan?
<laughs>
Yine o sesi çıkartıyorsun ya.
Oo, çıktı. Sonunda.
Ne?
Vena diye bir şey. Vena Oasis.
Yükseklerde değilse boşuna yapma kanka.
Yok, daha yeni çıktı oğlum. Bu ne la?
Tamam, böyle iyi.
Transfer 54K diyor. Ver anasını satayım, transfer et beni.
Oha, 16 tane bak ne lan?
Evet. Crysis 2. Çıktı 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 çıktı. Aşağıdan ne yaptığımı da görün.
Ne yaptın?
Ya, videoda görürüz. Sen ilk videoyu...
Belki izlemeyeceğim.
Ne?
Belki izlemeyeceğim.
Tamam, o zaman görmezsin. <laughs> Bu o kadar basit yani.
Tamam. Stereoson da çıktı.
Evet, Crysis 2 7 Nice Experience
Oba, atlı ve hızlı.
8 Low it
7. Evet.
8 Game Hero.
7. Evet. Ben buna çok para yatırırım.
Very good.
5. Ya abi niye kötü veriyorsunuz? Bir oyuna süper veriyorsunuz.
Crysis 2.
Bir oyuna güzel veriyorsunuz. Bir oyuna kötü veriyorsunuz ya.
Hacı artık benim en düşük aldığım puan 4.
Aynen. Bir tek Crysis'ta batıyorum ben. O kadar.
Şimdi ben 3 oyunda çok yükseliyorum. Crysis, Surgeon Simulator, en çok yükseldiğimde PES.
Ben şimdi hangi topic'i araştırsam?
Yeni ofise.
Evolution
Yeni ofisime merhaba deyin.
ne la? Airplane ha. Neye?
Yeni ofisime.
Daha yeni mi açtın?
Ne?
Oha, daha yeni mi açtın?
Ha.
Oha.
Hemen yeni bir oyun çıktı.
Gide grafik V3 de çıkmış lan. Oha. O yüzden demek ki satmadı.
Şurada hemen. Okey.
Gideydim iki grafik yapardım ve seyirci de onu harcardım ya.
Nereden bir şey araştırıyorduk lan?
Airplane yaptım ya. Uçaklı ve havalı yapacağım adını.
Hint bilmem ne diyor.
Uçmalı.
Kaçmalı.
Kaçmalı.
<laughs>
<laughs> Cidden öyle de şimdi. Airplane. Aksiyon.
Oğlum ben artık hiçbir şey araştıramıyor muyum?
PlayStation. Research'in yoksa araştıramaz.
2D grafik yapıyorum o zaman bu sefer.
Ben en son hangi oyun çıkarmışım? Dur ona bir bakayım.
Uçmalı kaçmalı.
Crysis 2.
Story Quest azıcık yüksel.
Surgeon Simulator PES 2007'yi çıkaracağım.
Aa, siktir, fakir olacağım.
En çok tutan oyunum o.
Gene fakir olursam söverim.
PES. 2000 kaçı çıkaracaktım lan? 2007 idi herhalde.
2000 kaçı. <laughs> Diyaloglar azıcık yüksel.
Oha! Bir dakika.
Bak.
RHYTHM diye bir şey açıldı.
R H Y T H Y M.
Hayır. R H Y T H M miydi?
R H Y T M Y.
Ritim. Ha, müzik oyunu gibi bir şey.
Neyla?
RHYTHM. Müzik oyunu gibi bir şey abi.
Hı. Tamam. Sordun mu?
Ben ne çıkartıyordum? Sports'te.
99K mı? Uçmalı kaçmalı tutmalı o zaman.
Uçmalı kaçmalı tutmalı o zaman. Simulation.
Hani gene bankaya gidip para veremem.
Eşek engine.
Ya para bankana edeyim. <gasps> Ya bak bulma, bak bulma, bak bulma ya. Finish dediğimde niye bak bulursun? At.
Abi ben 15 dakika, ne 5 dakikası lan? 1-2 saniye bekliyorum. Bug bulmuyorsa hemen şey yapıyorum. Gameplay.
Eksi 21K'ya düştüm ya. Çabuk satmalı. Oo, uçmalı kaçmalı güzel tuttu.
PS3.
9. Bundan sonraki oyunum uçmalı kaçmalı.
<laughs> Uçmalı kaçmalı.
8. 7. Ha, tutmamış. <laughs>
Diyaloglar. Düşürt.
8, 9, 8, 7, 8. Eh yani. İlk haftadan iyi, iyi. İyi.
Crysis 2'nin satışları da bitti. Şimdi PES çıkıyor.
Ben bundan sonra videoyu bitireceğim. Kaç tane çekmişim. Birinci bölümü yükleyeceğim.
Ben birinci bölümü yükleyeceğim. Yarın ikinci bölümü. Öbür gün üçüncü bölümü.
Aynen. Ben de öyle yapacağım.
En azından hazırda videom olacak.
Aynen. Transfer 7K. Okey. Neye transfer oldum bilmiyorum ama yapayım gene de. Small yapıyor, small. Para hilesi olsaydı güzel olurdu.
Sen yapmaya çalıştıydın.
Olmadı işte. Olsaydı diyorum zaten.
Ha, evet, hemen PES 2000.
Şunun da satışları bitsin. Bir iki şey daha araştırabiliyorsam araştırayım.
Evet, 9.
Şunu araştıracağım.
9 9 of. PES 2007. 9 9 9. Onunu bir 9 daha. 8 ya.
<laughs> Ben bundan sonra videoyu bitireceğim. Senin çektiklerini izleyeceğim. Yani ekran paylaşırsın, ben seni izlerim. Ben daha çekmiyorum.
Ben de çekmeyeceğim oğlum. Minecraft'a girmek istiyorsun.
Yok ya. Belki. Sonra ya, ne bileyim bir şeye giriyoruz. Yani uçmalı kaçmalı da güzel sattı.
Ay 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 ay. PES 2007. Of abi ya.
Şu da araştırmasını bitirsin. O Xbox One mı çıkıyor? Bu ne? Nintendo mu? Ama gene Nintendo'nun bir şeyiymiş bu. Geç.
Xbox o ne?
Mailbox burada ha. Onu biliyorum.
Abi hint diye bir şey çıkıyor. You have to complete the... Ah. <laughs> Okuyamadım.
Okey arkadaşlar, bu bölümün sonuna da hoş geldik. Hoş geldik, evet. Hepinize görüşürüz diyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Satışlar da bitti. Görüşürüz.
Ah.
Ben bitirdim.
Surgeon Simulator 3. Ben de Surgeon Simulator 3'ü yapıp bitireceğim. Hospital.
Of of, bayağı video var. İzleyeceğim ben azıcık.
Simülasyon. Eşek engine. Eşek. Eşek. Tamam. Evet. Evet. PES 2000 engine'ini düşür. Surgeon Simulator öyküsünü şöyle yapsak. Gameplay. Hafif de kısalsak. Tamam. Stuff game history diyor. Stuff list desek. Tam ortada. Speed 300 falan filan. Hadi.
Ha, bu birinci bölüm.
Diyalog var.
Game Dev Tcoon bölüm 1.
Değil.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buraları da düzelteyim. Finish diyelim. Satışları da bitti an. Finish.
Ana, ekranın kötü ayarlamışım ya.
Surgeon Simulator 3 güzel.
Ha.
Grafiklerim 4 level oldu. Oha, 32K düşüyor.
Bu da bölüm 2.
Hadi 7 beautiful 7 good game 5 mi? False a bit short. Hospital and Simulator is great in combination. Güzel kombinasyon olmuş diyor. Endüstri. Hani şu senin kasa dediğin şey var ya. Kasa gibi dediğin. Hadi şunlar da bitsin. Hemen videoyu kapatacağım. Hızlı. Hadi. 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 Piç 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 piç.
Abi video çok kasmış ya. Ben yapmayacağım söyle. Ekran paylaş da seni izleyeyim bari.
Bekle şu video bitsin. Kapatacağım oğlum.
Ekran paylaş da seni izle. İşte videodayken paylaş bakayım. Ne kadar ne satmışsın, oyunlarını göster. Ekran paylaş.
Al.
Ben de Transformers'ımı bale yaptırayım. Donut. Donut donut donut.
Al.
Bekle, yükleniyor. Ha tamam.
Nasıl şu çıktı.
Hey, daha adamın yok mu?
Şu çıktı. Abi adam almaya geldiğimde şu çıkıyor.
Ya onu şey yapacaksın. Adamına tıkla. Train'de.
Bir dakika. Adama tıkladım. Train dedim.
En üsttekine tıkla.
Start train dedim.
Hı. Sonra istediğini alabilirsin. Bale. Alakta bale.
Seni sağ üstte alamam.
143 research'ım var. Harcamıyor mu hiç?
Ne?
Paran ne kadar? Ha. Hangi oyunları yaptın göstersene bir.
Bekle.
Sol tık yapıp o konuşmaları geçiyorsun. Biliyorsun değil mi?
Evet. Start looking mi diyeyim?
Ya orada dediğin önemli değil.
Bırak.
Oha! Abartma.
Kız kız.
Ben en fazla 50K ya da 80K yaptım lan.
Bana 40K yeter oğlum.
Bari şu Game Devil Show falan bir şey diyeydin.
Sen videodasın değil mi?
Evet, bitireceğim şimdi zaten.
Tamam, oyunlarını da son kez bana göster, bitir. Ciraysız'ın da C'sini küçük yapmışsın, Allah cezanı.
Master Smith. Master.
Oğlum direkt niye aldın? Bir diğerine bakaydım, erkek güçleri daha çoktur. Safsın niye? Kız lan.
Bir Recycle deyip şunlardan dans var.
Dans.
Hacking mi yapsam?
Hacking'i ben yapmadım ya. Ya da yaptım, hatırlamıyorum.
Ne bileyim ya, dans yapayım.
Sen şey yapsana bir. Rastgele bir yere gel. En alttaki şeye tıkla, sol tık yap.
Ne?
Adamına değil.
Al.
Televizyonun oraya git. Ha. Game History'de oyunlarını tek tek göreceğim.
En son
Surgeon Simulator 6.5. Devam et. PES. Yani. Crysis 2. İki tane mi çıkardın Crysis'tan?
bilmiyorum.
Surgeon Simulator 2'den iki tane çıkarmışsın.
Alakası yok.
Evet.
Bu 3.
Ha, 3'müş. Tamam, devam et.
8. Bu 8.25. Bu 5.25. Bu tutmadı fazla. Crysis'in ilk oyunu da tutmadı. PES 2004.
PES. Bu mu? Bu 2014'te mi sen tuttu diyordun?
Ne?
Sen buna mı tuttu diyordun 7?
Oğlum benim zamanıma, o zamana göre tutmuştu.
Nasıl?
Atlı ve Öfkeli 4.5 tuttu.
Benimki atlı ve hızlı.
<laughs> PES 2004.
O da tutmamış.
PES 2003 tutmuş.
E.
Happy Wheels.
<laughs> Batmış. Happy Wheels'ı bari bilgisayara falan çıkar değilsin. NFS Karbon. <laughs>
Karbon.
Acaba böyle yapınca diğer şirketler bize sinirleniyor mudur ki lan?
Nasıl?
Bizim oyunumuzun adını bir yerden öğrendi de yaptı falan diye.
Bilmiyorum ama inşallah öyle yapmıyordur.
Öyle bir şey yoktur belki.
FIFA 2000
Benim atlı ve hızlıya karışan olursa sıçarım.
<laughs> 2.25 bak Dead Space.
<laughs> Spice ne la?
Spice. Spider-Man. İşte bu kadar.
Neyse tamam, kapat.
Kanki videoda görmüyorlar ama sen görüyorsundur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça